on beş Temmuz, Demokrasi ve Milli Birlik Günü, beşinci Yıl Dönümü Anma Etkinlikleri kapsamında rafting yarışması düzenlendi. Ordu Valiliği himayelerinde, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen rafting yarışmasında Vali Tuncay Sonel de hazır bulundu.
on beş Temmuz destanımızın beşinci yılında tüm şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmetle, minnetle ve şükranla anıyoruz. Bir haftadır ordumuzda etkinliklerimiz devam ediyor. Gençlik ve Spor Müdürlüğümüz bünyesinde gençlerimizle her müsabakalar yapılıyor, çeşitli yarışmalar yapılıyor, çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Bugün de biz çok kıymetli rektör hocamızla, Gençlik Spor Müdürümüzle, genç kardeşlerimizle, arkadaşlarımızla yedi bot Melet Irmağı'nda rafting yapacağız. Ordu aynı vakitte bir spor şehri. Ee, bu ordumuzun derelerinden de istiyoruz ki rafting ve diğer su sporlarıyla faydalanalım. Ee, ben bu konuda e, büyük emek veren başta Gençlik ve Spor Bakanlığımıza, e, Rafting Federasyonu Başkanlığımıza, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze ve üniversitemize, Büyükşehir Belediye'mize, e, tüm genç arkadaşlarımız adına e, şükranlarımı sunuyorum. E, bir kez daha e, bugün e, canlarını seve seve e, bu aziz vatana e, feda eden tüm şehitlerimizi tekrar rahmetle anıyoruz ve gazilerimize sağlıklı günler temenni ediyoruz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Vatanımıza, bayrağımıza, ezanımıza, şu birlik ve beraberliğimize göz diken hainlere, bunun adı ister FETÖ olsun, ister P K K olsun, ister D H K P C olsun, ister M K P olsun, ister M L K P olsun, ister hangi terör örgütü olursa olsun, Allah bunlara fırsat vermez.